Arkadaşlar, bugün sizlere Haziran ayının Aslan Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yüreğiniz kalbiniz iki parçaya bölünmüş. Doluya koysanız dolmuyor, boşa koysanız dolmuyor. Böyle bir e, durum içerisindesiniz. Yani kalbiniz ikiye bölünmüş, düşünceleriniz oldukça çok yoğun. E, bir şeyleri çok kafaya takmışsınız. Ee, özellikle bu Aslan burcu olanlarda böyle bir rahatsızlıklar var. Ee, bazılarınızda böyle e, çok kötü e, rahatsızlıklar demeyeceğim ama bazılarınızda böyle bir e, bu aralar bir e, rahatsızlıklar e, söz konusu diyebilirim. Evet, bir hayırlı işimiz var. Bir yüzük çıktı arkadaşlar. İnşallah bu kişi de kimse sevdiğine kavuşur ve e, evliliğiyle sonlandırır olayını. Evet, yine duygusal anlamdaki ilişkide arkadaşlar e, küslükler var. E, küslükler var ama karşı taraftan bayan erkek fark etmeyecek ama her ikisinden birinde bir pişmanlıklar var ama biraz da gurur meselesi yapıyor. Ama e, bunların e, araları biraz e, epey böyle bir dargınlıklar sürecek. Hemen bir barışma görünmüyor. Bayağı bir sürecek ama e, sonu yine hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Evet, duygusal anlamdaki ilişkilerinizde e, bazı kişilerde bir tedirginlik var, bir güvensizlikler var. E, dediğim gibi soru işaretleri var, emin değilsiniz. Karşı taraftan sanki bazı özgüven alamıyorsunuz. Böyle bir duygu içerisine de kapılmışsınız. E, yani bu ilişkilerinizde her zaman söylüyorum, dikkatli olun, karşıdaki kişiyi iyi dinleyin. Onun yani bu şey duygusal anlamdaki bu ilişkileriniz tabii ki böyle beraber konuşarak, anlaşarak yürür. Ama bazılarınızda maalesef göremiyorum onu. Bir tedirginlik var. Bazı böyle sanki bir güvensizlikler var. Evet, yine bir buluşma gerçekleştirecek. Yine duygusal anlamda arkadaşlar böyle bir yüksek yere çıkmış. El sallıyorsunuz. Bir kavuşma olacak. Ee, bazılarınızda da bir kavuşma olacak arkadaşlar. Ee, harfleriniz çıkmış. Onları ben sıralayacağım. İlk harfimiz T, A, S, Y, H. Ee, son harfimiz de arkadaşlar e, M harfi dedik. Son e, harfi de burada çok küçük bir şekilde Z, Z olarak çıkmış. Evet, bu saydığım harflerden bazılarınızda arkadaşlar duygusal anlamda bir ilişkinizde bir buluşma olacak. Diğer harflerden ise arkadaşlar e, karşıdaki düşündüğünüz hani e, düşüncelerinizde böyle bir tedirginlik diyorum ya. Yani e, duygusal anlamdaki ilişkilerinizde şüphelendiğiniz, tedirgininiz olduğunuz kişilerin harfleri var.
Evet, e, yani bunları siz, e, bu harfleri siz çıkaracaksınız. Diğer harflerden ise arkadaşlar e, etrafınızda bazı e, sizlere sıkıntı vermek isteyen kişiler var. Onlara çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, Aslan Burcu olanların e, niyetlerinde e, şöyle e, üç niyetleri var. E, bu iç, e, üçten ikisininki olacak. Birisi biraz zaman istiyor. Biraz zamana bırakmanız gerekiyor. Bir yol çıkmış. Yol açık, e, ferah, e, gidip gelebilirsiniz. Temiz bir yolunuz var arkadaşlar. E, ayrıyeten e, yine birisi yolun başında sizi dört gözle bekleyen birileri var. Bir uzun yol yine çıktı burada. Sizi karşılayacak olan iki kişi var. Gideceğiniz yolda iki kişi karşılayacak sizi. E, bu yurt dışı da olabilir, uzak bir yol da olabilir arkadaşlar. Niyetiniz olacak ama dediğim gibi bu niyetten birisini biraz zamana bırakmanız lazım. Zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Ee, yine isminin başında, ortasında, sonunda U, Urfa'nın U'su olan e, bir e, duygusal anlamdaki ilişki yaşamış olduğunuz bayan erkek fark etmiyor. Ondan haber alacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün Haziran ayımızın Aslan Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış olduk. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Siz de bunu benden esirgenmeyin. Sizleri çok seviyorum. Ayrıyeten kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Numaram beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan bana WhatsApp'tan özel bakım yaptırabilirsiniz. Sevgiler, saygılar, her şey gönlünüzce olsun.